Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde veri işaretleri ve çizgi çeşitlerini kısaca inceleyeceğiz. Şimdi herhangi bir deneyden elde ettiğimiz noktaların grafiğini çizerken normal olarak bu veri noktalarını e, grafik üzerinde e, belirli sembollerle belirtir ve bu noktaları e, noktalarını doğru parçaları ile veya eğrilerle birleştiririz. Şimdi MATLAB'le e, grafik çizerken e, veri noktalarına e, koyacağımız sembolleri, eğri şeklini ve e, eğrinin rengini seçmek e, mümkün. Onların e, kodları da şu şekilde. Örneğin e, veri sembolünü e, eğer grafiğimizde belirtmemiz gerekiyorsa nokta ile belirtmek için e, noktayı kullanıyoruz. Yıldızla belirtmemiz gerekiyorsa eğer çarpı koyabiliriz. E, çarpıyla belirtmemiz gerekiyorsa, yani x işaretiyle belirtmemiz gerekiyorsa klavyeden e, küçük x demiş olmamız yeterli. Daire ile belirtmek için e, küçük o'yu kullanabiliriz. E, artı için artı, kare için s'yi, elmas için d ve beş köşeli yıldız için de e, p'yi kullanabiliyoruz. Eğri e, çeşitleri içinde eğer katı çizgi yapmak istiyorsak e, tek tireyi kullanıyoruz. Eğer noktalı çizgi e, belirti, e, belirtmemiz gerekiyorsa arka arkaya iki tane e, tire koymamız yeterli ki bu e, numaratör tarafında eksi e, işaretinden yapabilirsiniz. Eğer e, noktalı uzun çizgi koymanız gerekiyorsa da bir tire ve nokta koymuş olmanız yeterli. E, noktalı çizgi belirtmek istiyorsanız da iki nokta üst üste e, işaretini kullanabilirsiniz. Renk e, kodları da siyah için e, K'yi, mavi için B'yi, e, siyan için C, yeşil için G, magenta için M'yi, kırmızı için R, beyaz için W ve sarı için de e, Y'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Örneğin e, veri noktalarına küçük çarpı işaretini e, koymak istiyorsak e, yazmamız gereken e, kod şu şekilde olacaktır. Hemen örneğimizi yapalım. Kodumuzu yazalım. Diyorum ki plot ve parantezimi açtıktan sonra x, y'nin grafiğini çizdireceksin bana ve e, aradaki veri sembolüm de x olacak diyorum. Ve parantezimi kapatıyorum. İşte yazmanız gereken şey yalnızca bu.
E, bu komutla e, grafiği e, grafik çizdiğimizde sadece e, dediğim gibi veri noktalarını e, görebiliriz. Ve bu noktalar herhangi bir şekilde birbirine bağlanmamışlardır. Eğer e, veri noktalarını birbirine bağlamak istiyorsak e, eğri çeşidini de belirtmiş olmamız gerekiyor. Yani e, onu da şu şekilde e, yapalım. Şimdi örneğin veri noktalarına X işaretini koyduk. Ve bu noktaları da noktalı çizgiyle birleştirmek istiyorsak da hemen yazmamız gereken e, kod da şu şekilde olacaktır. Buraya kadar geldik. Geldikten sonra diyorum ki devamında X, Y'yi yazdıracaksın yine ve bunları da bana noktalı çizgiyle birleştireceksin. İşte hepsi bu kadar arkadaşlar. Örneğin e, çizgi renginin de kırmızı olmasını istiyorsak da e, bu sefer de ne yapmam gerekiyor? Buraya gelip bir R harfi koymam yeterli. R neydi? Hemen bakıyorum. İşte e, kırmızıydı. Kırmızı renkle e, bu şekilde grafiğimde e, belirtmiş oldum. Şimdi bununla ilgili olarak yine küçük bir örnek yapalım. Ee, soruyu şöyle bir bakayım. Yapmış o e, aşağıda bir deneyimiz varmış. O aşağıdaki deney de bizim arka sayfamızdaymış o da. E, bir deney varmış. E, bir direncin uçlarındaki gerilim ve e, dirençten geçen e, akım e, tabloda verilmiş. O tabloyu birazdan göstereceğim. E, ve gerilim ve akım değişimini e, bir grafik olarak e, göstermemizi istiyor. Ve veri noktalarını da beş köşeli yıldız e, koymamız istenmiş bizden. Hemen e, tablomuzu göstereyim arkadaşlar size. İşte arkadaşlar e, gerilim e, için on, on beş, yirmi, yirmi beş ve elliye kadar gidiyor. E, yani beşer adımla büyüyor. E, akım değerlerimiz de volta göre bir, bir buçuk, iki şeklinde beşe kadar gidiyor ve bunlar da e, sıfır nokta beş e, aralıklarla büyüyor. Şimdi e, çözüm yolu olarak şunu yapmamız mümkün. E, gerilim için e, birimi volt olduğu için V isimli bir e, vektör e, yaratırız ve bu vektörde e, ondan elliye kadar beşer adımlı e, büyüyen e, değerleri e, saklatırız. E, akım içinse e, birimi amper olduğu için A isimli bir e, vektör yaratır ve burada da e, birden beşe kadar e, sıfır nokta beş e, adım değerli e, şekilde verilerimizi saklayabiliriz. E, plot komutunda da e, bize e, veri noktası olarak beş köşeli yıldız istediği için e, P'yi kullanabiliriz. P neydi? beş köşeli e, yıldızda e, veri sembolü olarak e, kullanabiliyorduk. Şimdi hemen MATLAB'imize geçelim ve e, yazmamız gereken kodu hep birlikte yazalım. Bir V değişkeni yaratıyorum burada. Bir V vektörü yaratıyorum daha doğrusu ve bu vektörde diyorum ki en küçük değerim on. on muydu? Evet, en küçük değerim on ve beşer adımla büyüyeceği için diyorum ki beş ve son değerim de elli. Daha sonra bunu çizdirebilirim. Diyebilirim ki hemen plot V A diyebilirim. Ancak e, bunun için tabi bunu daha sonra yapsak e, daha akıllıca olacak. E, bize sürekli hata verecek çünkü. V diyerek tekrar başlayalım arkadaşlar. on ilk değerimde, adım değerim beş ve son değerim de elli. Şimdi A'yı tanımlıyorum. Yani akımı tanımlıyorum. Amper olarak diyorum ki ilk değerim bir ve sıfır nokta beş adım değeriyle son değerim de beş diyorum. Yine bir alt satıra iniyorum. Ve plot'u belirtiyorum. Çizdiriyorum artık. Ve V A diyorum. Ancak e, beş köşeli yıldız olarak belirteceğim için ne diyeceğim? P diyorum burada. Ve işte grafiğim oluştu bile. Şimdi devam edelim buna. Xlabel diyorum. Xlabel diyerek buna bir e, tanımlama yapalım. Ya da şuna şu şekilde dersek daha doğru olur. Daha sonra Y'yi belirtelim.
Şimdi de buna ne demiş olmamız gerekiyor? Gerilim diyorum. Gerilimin de birimi neydi arkadaşlar? Volt'tu. Volt'u belirtiyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Parantezimi kapattım. Ve şimdi bir de buna başlık atıyorum. Title dedim. Ve başlık olarak da diyorum ki gerilim akım eğrisi. Tabi yine Türkçe karakter kullanmıyorum. Ve parantezimi kapatıyorum arkadaşlar. Ve bunu onayladığımda hemen grafiğime bakıyorum. İşte gerilim, akım ve gerilim akım eğrisi karşıma çıkıyor. Ve verilerimde nasıl gözüküyor? E, beş köşeli yıldız şeklinde gözüküyor. Şimdi bir de arkadaşlar eğer e, buradaki oluşturmuş olduğumuz e, veri noktalarını bir çizgiyle e, birleştirmek istiyorsak da e, kodumuzda e, küçük bir ilave daha yapmış olmamız gerekiyor. İsterseniz bir de e, bu noktaları çizgiyle birleştirelim. Alanımı temizliyorum. Öncelikle ne yaptım? V'yi tanımladım. Daha sonra akımı tanımladım. Daha sonra artık burada ne yapıyorum? Plot komutuyla bu işlemi yaz, çizdiriyorum. Bir V A'yı çizeceksin diyorum. Ancak bunları P ile, yani beş köşeli yıldızla veri noktalarını belirteceksin diyorum. Ve daha sonra da diyorum ki yine V A'yı yine çizeceksin ve bu sefer de ne yapman gerekiyor diyorum. Çizgiyle bunu birleştirmiş olman gerekiyor diye belirtiyorum. Daha sonra da yine xlabel komutuyla grafiğime e, tanımlamalarımı gerçekleştiriyorum. Ne vardı? Akımım vardı ve akımımın birimi amperdi.
X label diyorum. Pardon, Y label diyorum. Ve bunu da belirtiyorum. Bu da bizim gerilimimizdi. Bunun da birimi volttu. Yine tırnağımı kapatıyorum. Alt satıra iniyorum. Title'ımı belirtiyorum. Ve bu da gerilimdi. Gerilim akım eğrisi diyorum. Ve bunu onaylıyorum. Şimdi tekrar grafiğime bakıyorum. İşte e, gerilim akım eğrisi çizilmiş ve Y ve X değerlerim verilmiş. Veri noktalarım beş köşeli yıldız şeklinde konmuş ve bu e, doğrultumda bir çizgiyle e, belirtilmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yapmanız gereken yalnızca e, öncelikle grafiği çizdirmek, daha sonra istediğiniz değişiklik her neyse ona göre küçük küçük ilaveler etmek. Ve ilavelerinizi ettiğinizde işte grafiğiniz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Aynı şekilde eğer e, bu beş köşeli yıldızı değiştirmek istersek, yani örneğin elmas e, işareti koymak istersek ya da e, Türkçedeki karşılığıyla baklava dilimini koymak istersek hemen yapmamız gereken şey şu. Alanımı temizliyorum. Grafiğimi de kapatayım. Öncelikle yine ne yapıyorum? V'yi tanımlıyorum. A'yı tanımlıyorum. Ve daha sonra kodumu yazmaya devam ediyorum. Diyorum ki bir plot e, komutum mevcut ve bu plot komutuyla V A'yı çizdireceksin diyorum. Ancak çizdiğinde veri noktalarına baklava dilimini, yani elmas işaretini koyacaksın diyorum. Ve daha sonra yine diyorum ki V A'yı çizeceksin ve bu sefer de bunları çizgiyle birleştireceksin diyorum. İşaretlerimi koydum. Tırnağımı kapattım. Alt satırıma iniyorum. İşte gördüğünüz gibi ne oldu? Yine grafiğim hemen çizilmiş oldu. Ve daha sonra yine isterseniz e, X ve Y'deki e, başlıklarınızı ve grafiğin genel başlığını da e, X label, Y label ve title diyerek de e, bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar.